Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu dünya çok tehlikeli bir sürece girdi. Nedir bu süreç? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yönettiği süreç. Konunun detaylarına inmeden önce sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve ayrıca aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Görüş ve eleştirilerinizi de yorumlar bölümünde yazarsanız mutlaka ama mutlaka okuyup size cevap verdiğimi bilmenizi istiyorum. Bu tehlikeli süreç ne arkadaşlar? Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, bu ikinci dönemde çok kötü bir süreç başlattı. Nedir bu kötü süreç? Şudur. Dünyaya hedefe koyduğu ülkeyi ilk önce tehdit ediyor. Blöf yapıyor. Klasik poker oyuncusu gibi. Blöfü yiyen ülke olunca alıyor. Tek kurşun atmadan, tek silah atmadan iliğini kemiğini sömürüyor. Bunu denedi. Kanada yemedi. Danimarka'nın elleri etekleri tutuştu ve tabii yanına da Rus lider Putin de alarak. Ve birçok ülkede bunu başardı. Körfez'de tamamen başardı. Avrupa'da başardı. Avrupa'nın elini ayağına bağladı. Almanya kıpırdayamıyor. Avrupa dediğiniz Almanya, Fransa, Almanya, Fransa'ya atın Avrupa'nı çıkarın, Avrupa çöp olur. Şimdi Fransa'da çöp oluyor. Yok, ekonomik güç olarak bir şey yok. Yani Liechtenstein ya İstanbul'un bir ilçesinin bir mahallesinin yarısı. 200 bin insanı işte ekonomik durum çok iyi, neye yarıyor? Yani hakikaten 200 bin insan neye yarıyor? Yani her tarafı altın olsa 200 bin insan oturduğu bir devlet dünya ekonomisinde etkisinde. Neyse konuya gelirsek Trump ilk önce ülkeyi tehdit ediyor, zarf atıyor, karşı tarafı yiyince geri adım atıyor. Aslansın, kaplansın, işte birlikte çok iyi iş başardık diyor. Adam böyle öyle yapa Körfez'den 7 trilyon dolar topladı yahu. 7 trilyon dolarlık yatırım en azından öyle diyelim. Şimdi bugün ya El Salvador ya da Kolombiya merkezli bir medyada Trump Maduro ile görüşecek diye bir haber. Sabahleyin baktım. Sonra benzer haber şeyde de çıktı. Batılı medyada da. Sonra öğlene doğru baktım Axios'ta da çıktı. Şimdi habere göre Axios daha da detaylandırmış, diyor ki Amerikalı yetkililere dayanarak Trump'ın danışmanlarından Maduro ile doğrudan görüşmeyi planladığını, Trump danışmanlarına böyle söylemiş. Doğrudan görüşmeyi ve Axios'un haberini önce okuyayım, sonra benim aldığım haberleri söyleyeyim size. Axios diyor ki ismi verilmeyen kaynaklar Trump'ın bu kararının yakın zamanda Amerika'nın füze saldırıları veya karadan doğru askeri hareket düzenlemeyeceğini bir işareti olabileceğini söylemişler. Konuya ilişkin bilgi sahibi bir ABD'li yetkili Maduro'ya şu anda saldırı planı olmadığını kaydederek şu anda kimse gidip onu vurmaya veya kaçırmayı planlamıyor. Uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadelenin süreceğini kaydetmiş aynı yetkili. Ama teknelere yönelik saldırıların da devam edeceğini söylemiş. Amerika ve Venezuela kaynakları yeni bir operasyon süreci başladığını söylüyorlar. Venezuela gizli operasyonlar falan bunların ertelendiğini söylüyorlar. Ve başka bir Amerikan yetkilisi diyor ki Trump ve Maduro arasında yapılması öngörülen görüşme için henüz bir tarih belirlenmediğini ve görüşmenin planlama aşamasında olduğunu söyledi. Ayrıca Amerika Venezuela merkezi suç örgütü Cartel de los Soles'in yabancı teröristler örgütüne alındığını tamamlamış. Şimdi Cartel de los Soles'le ilgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Uyuşturucu olunca insan biraz daha dikkatli konuşmak zorunda kalıyor. Ben Cartel de Soles'in çok uyuşturucuyla ilişkisi olduğuna dair güçlü izlere ulaşamadım. Hem Latin Amerika'daki meslektaşlarımın yardımıyla hem kendim yaptığım legal istihbarat yani medya analizlerinde böyle net bir ize ulaşamadım. Trump yöntemi bu. Maduro hedef tahtasına koydu, başına 50 milyon dolar koydu. Sonra ne oldu? Sonrasını söyleyeyim. Ve el altından birileri gitti ki işte bir adam ya gelin bir oturun Trump'la bir görüşün, bu ateşi söndürelim dediler. Venezuela hükümeti de tamam dedi. Ve haber geldi, görüştüler. Amerika onlara bir liste sundu. Ben senin ülkende şunları şunları yiyeceğim, şunları şunları bana vereceksin haraç olarak. Ben sana saldırmayacağım. Maduro ve Venezuela devlet yetkilileri oturup Maduro hükümetiyle birlikte görüştüler. Benim kanaatim ve edindiğim bilgilerden oluşan kanaatim. Kapı arkası diplomasiden aldığım bilgiler. Görüşüyorlar ve Venezuelalılar şu karara varıyorlar. 1. Amerika ile savaşa girersek ne kadar kaybederiz? Amerika ile anlaşma yoluna gidersek ne kadar kaybederiz? 100 üzerinden değerlendirirsek Venezuela devlet yetkilileri Maduro diyorlar ki efendim savaşa girersek %100'ü kaybetme ihtimalimiz var.
En iyi ihtimalle %70'i kaybederiz. Ama anlaşırsak %50'yi kurtarma ihtimalimiz daha güçlü. Şimdi siz devlet başkanı olursanız ne karar vereceksiniz? Allah'ın belası defolsun gitsin, bu 4 yılı idare edelim. Tamam, oturalım Amerika ile anlaşalım. Onay verdiler. Bunları tamam görüşelim dediler. Amerika'dan liste revizesi istendi. Liste revizesi gitti geldi. 3 kere liste gidip geliyor benim edindiğim bilgi. Ve bu haberi sızdırdılar. Alakasız bir ülkede Kolombiya medyası üzerinden sızdı. Sonra Axios bunu çok genişletti. Başka Amerika medyalarında da bu çıktı. Öğleden sonra Türkiye saatiyle saat 4 gibi. Ve bu işe ben artık kani oldum. Maduro ve Trump perde kapı arkası diplomasisiyle görüştüler ve bir anlaşma metni, bir metin üzerinde prensipte uzlaştılar, devam ediyorlar. Daha anlaşmadılar, uzlaştılar, devam ediyorlar. Şimdi Amerika Dışişleri Bakanı Maduro hatırlarsanız, Maduro diyorum, Marco Rubio 17 Kasım'daydı. Dedi ki Cartel de los Soles, Tren de Aragua ve Sinaloa karteli gibi diğer örgütlerle birlikte yarım küremizde şiddet olaylarının yanı sıra ABD ve Avrupa'ya uyuşturucu kaçakçılığından sorumlu. Tamam. Tren de Aragua ile Sinaloa kartelini hepimiz biliyoruz. Ama tekrar söylüyorum. Cartel de los Soles'in bakın çok güçlü izlere rastlamadım uyuşturucu trafiğinde ki benim alanım kayıt dışı ekonomi. Uyuşturucuda dediğimi terör örgütleri üzerinden bu uyuşturucular gider. Benim alanım terör. Bu konuda hiç taviz göstermiyorum. İzine Los Soles'in izine çok ciddi bir şekilde rastlamadım. Ha, izler var ama güçlü kanıt bulamadım. Ve Amerika dedi ki Maduro ve üst düzey yetkilileri bu grubu yönetiyor. Ama alakası yok. Şimdi Amerika bu blöfü yaptı. İşte Maduro örgüt ilanıyla örgüt lideri ilan etti. 50 milyon dolar başına koydu ve sonra birileri araya girdi. Şey yapıyoruz. Hadi görüşelim. Durum tam bu. Ve benim edindiğim bilgi Amerika ile Venezuela kapı arkası diplomasi yürüttüler ve prensipte anlaşmaya vardılar. Şimdi Trump ne yapacak? Görüşecekler. İşte Maduro'yla görüştük. O çok iyi bir adam, çok iyi bir başkan çünkü istediğini koparacak. Amerika Birleşik Devletleri 7 trilyon doları vermek zorunda bu yıl sonuna kadar. O para yok. Gerekirse anasını bile satar, o parayı bulmak için her şeyi yapar Trump.
Dünya tehlikeli bir sürece girdi. Karşımızda böylesine kuralsız ve ahlaksız bir lider var. Bize yapamıyor. Yani Avrupa'ya, bize bunu direkt hele hele bizim gibi ülkeler yapamıyor. Hep yıkayıp yalıyor. Türk dünyasını yıkayıp yalıyor. Putin'i yıkayıp, yıkayıp yalıyor. İngiltere'nin muhitinden geçemiyor. Daldı birkaç kere. Baktı papuç pahalı. Ama öbür taraftan Avustralya, Yeni Zelanda oralara salça olacak. Tabirimi özür dilerim. Argo tabir kullandım. Oralarda bir dolaplar çevirecek. Oraların gelirlerine el koyacak. En az bir kısmının eline el koyacak. Dünya böylesine adaletsiz bir sürece girdi. İşte adaletsizliğin egemen olduğu yerde savaş çıkar. Nasıl ülkelerde adaletsizlik olunca mafya çıkıyor ortaya. İnsanlar adaleti aramak, bulmak zorunda. Mafya niye güçleniyor bu ülkede? Adalet olmadığı için güçleniyor. Her ilde adalet sarayı var. Adalet tesis etmeyince ne oluyor? Mafya çıkıyor. Şimdi insanlar bir ülkede Adalet Bakanı'nın sözüne değil de mafya liderinin verdiği söze itibar ediyorsa, ben Adalet Bakanı olursam utancımdan yerin dibine batarım ve istifamı böyle bir memurun eline veririm, o açıklasın, kamuoyunun önüne de çıkmam. İşte şimdi dünya makro düzeyde düşündüğümüzde insanlar adaleti bulamayınca ne yapar? Hadi savaşalım der. Azdan az, çoktan çok gider der. İşte onun için dünya çok tehlikeli bir sürece girdi diyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.